Mesajınızı sinyal sesinden sonra bırakabilirsiniz.
Melek şu telefonunu aç. Bunu sana söylemezsem vazgeçmeyeceksin biliyorum. Heyet kararı çıktı. Kardeşinle vedalaşman lazım. Yiğit'i ayırıyorlar makineden. Bırak bu saçmalıkları ve son nefesinde kardeşinin yanında ol. Balkan benim meselem. Sana söz veriyorum, intikamınızı ben alacağım. Bu gece geleceğim. Alacağım seni o evden. 54-44. Okan komiser konuşuyor.
Dinlemedeyiz komiserim.
Giriyoruz.
Arama emri henüz ulaşmadı.
Başlatma aram emrinden. Bana ulaştı. Giriyoruz diyorsam giriyoruz. Kartal'ın alıkoyduğu adamlar burada. Tamam.
Emredersiniz komiserim.
Yat yere yat. Bırakın silahları. Geç şöyle, geç şöyle. Çök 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 çök. Hadi. Geç şöyle.
Aç. Bunlar mı kayıp Gürbeyler?
Evet bunlar.
Şimdi bittiniz Alpanlar. Kartal Alpan mı alıkoydu sizi burada?
Evet.
Ne?
Evet.
Tamam. Götürün yazılı ifadelerini alın. Bu gece Kartal'ı evinden alacağız.
Anında haberdar olabilirsiniz.